Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Hypixel Skyblock için 3 adet para kazanma yöntemi göstereceğim dostlar. Videoya geçmeden önce ben bu videoyu 16 Ocak Perşembe günü çekiyorum. Video yani daha doğrusu yarın 17 Ocak günü yükleyeceğim. Yarın herkes karnesini alacak öğrenci olanlar. Umarım karneniz güzel geçmiştir, yüksek not almışsınızdır. Ben bu arada 11. sınıfım, sayısal öğrencisiyim. Benim zaten matematiğim iyi geçti. Zaten sayısal olduğum için matematik önemli çoğunluk olarak. O yüzden karnem güzel geçti zaten. Umarım siz de benim gibi güzel bir karneniz olmuştur. Ve videoya geçmeden önce son olarak da burada bir tane Fairy Soul olduğunu göstermek istiyorum. Tam hub'ın buradaki dağın ucunda. Bu Fairy Soul'da almadıysanız alabilirsiniz. O zaman hızlıca Early Game için 3 adet para kazanma yöntemimizden ilk para kazanma yöntemine geçeyim. Şimdi dostlar, ilk önce pazara geldiniz. Burada şuraya yazıyorsunuz Corrupted Fragment. Bunun olayı şu. Ben şuradan tekrar gireyim, nereye geldim ya burada. Bunun pazardan satın alımı 15. NPC satımı 20. Yani sadece al sat yapıyorsunuz. Direkt al sat yapıyorsunuz. Hani ben mesela buradan alayım buradan bir envanter 30K. Bunu satarsam 38K para geliyor. Yani buradan bir envanter al sattan 8K para kar ediyorum. Ki bunu normal almak yerine buradan Bayodur'dan 6.6'ya alırsanız bunun 2 katı 2.5 katı kar yapıyorsunuz ki bir envanterden 15K para kazanıyorsunuz. Bu kadar yani. Oyuna yeni başladınız, pazarı açtınız, paranız var. Gidin bir envanter al sattan ki zaten direkt bunu yaparsanız 8K biraz daha hızlı. Bu biraz bekleyip yaparsanız ama oyun içinde biraz fazla fazla sipariş vermeniz lazım. O şekilde yaparsanız da yine hızlı şekilde 15K 15K burada 8K 8K para kazanabilirsiniz. Bu kadar basit. Yani bu kadar dostlarım. Yaptığınız tek şey pazara gelip Corrupted Fragment'ı alıyorsunuz. Pazardan buradan da dediğim gibi eğer hızlı alırsanız kendisi şuradan tekrar gireyim. Hızlı al yaparsanız 15.5 coin'e buradan da 6.6 coin alabiliyorsunuz. Pazara da pazar diyorum. NPC'ye de 20 coin'e satabiliyorsunuz. Şimdi ikinci yönteme hızlıca geçeyim. Zaten yöntemleri hızlı hızlı anlatacağım. Hiç sizi oyalamayacağım. Kısa bir video olacak. Öz bir video olacak. İkinci yöntemde kum yerine gideceğiz. Oradan hub'a geldiniz. Buradaki yolu takip edip buradaki Farming Island'a ışınlanıyorsunuz. Işınlanmak işte Farming Island'a geçiyorsunuz. Oradan da buradaki Desert Settlements'a geçiyorsunuz. Zaten burada az çok tahmin edebiliyorsunuz ne yapacağımı. En bilindik yöntemlerden bir tanesi bence. Kum kazacaksınız, bu kadar. Burada yapacağınız şey dostlarım kum kazmak. Kumunuzu kazıyorsunuz. Bakın videoda alıyormuş. Kumunuzu kazıyorsunuz. Bu kadar yani. Bir tane elinize altın kürek yaparsınız. Efficiency 5 basarsınız. Sonra buradan gelir kumunuzu kazarsınız. Bu şekilde size dakikada 10K, dakikada 10K değil de daha doğrusu dakikada 5K, 6K para gelebiliyor. Ki bu zaten saate vurursanız iyi bir para ediyor. Özellikle early game'de bu kadar basit bir şey. Yani sadece kum kazarak iyi bir para da kazanabiliyorsunuz. Bu da ikinci yöntem dostlar. Birinci yöntem Corrupt Fragment'ı al sat pazardan NPC. İkinci yöntem de kum kazmak. Şimdi son yönteme geçeyim. Dediğim gibi hızlı hızlı geçeceğim. Hemen direkt warp home çekeceğim onun için.
Son yöntemim de dostlar, ben bu arada küreği de atmışım. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Son yöntem için dostlarım End'e geçmeniz lazım. End'de şimdi aşağı atlayayım. En aşağı iniyorsunuz. Önce de şunu bir söylemek istemem. Mesela bunu buldum. Buradaki end node'ları, yani şöyle yazılıyor. End node. Yanlış yazdım. Node bu şekilde. Bunları kıracaksınız ama şöyle bir sorun var. Benim için daha çok, sizin için değil. Ben Skyblock moduna buradan giriyorsunuz. Skyblock. Badlion, bu arada Badlion da var. Bilmiyorum bunlar Client'te falan var mı? Buradan End'e geliyorsunuz. Burada Ender notları vurgula diye bir mod var. Bunu açarsanız dostlar size buradaki gördüğünüz şu bloğu size parlak gösteriyor. Hani mesela ya bildiğiniz direkt parlatıyor. Bu sayede bunları görmeniz çok daha kolaylaşıyor. Ben mesela burada şunu kendi gözümle seçiyorum. Eğer bu açık olsaydı, zaten onu anlatacağım niye bende olmadığını. Açık olsaydı direkt komple her yeri görebilecektim. Çok daha hızlı şekilde kasabilecektim. Ama şöyle bir sorun var. Ben de bu mod çalışmıyor. Bilmiyorum dostlar. Eğer bir hata yaptıysam veya benim bir yanlışım varsa lütfen yorumlarda söyleyin ki düzelteyim. Benim hani Skyblock modum açık. Zaten görüyorsunuz. End'e giriyorum. Bunu açıyorum. Hatta bunun rengi de kıpkırmızı. Hatta istediğim rengi alayım şu şekilde. Mavi aldım. Yine de bu mod bende çalışmıyor. Anlamadım. O yüzden bu mod size çalışacaktır. Siz çok daha hızlı. Şimdi ben mesela göstereceğim size ama ben biraz zor bulabilirim. Bu biraz mesela şu an iki tane gördüm. Şanslıyım ama genelde zor görüyorum. Bu yüzden siz çok daha hızlı şekilde bunları görüp kırabileceğiniz için daha fazla para kazanacaksınız. Dediğim gibi buradan aşağı atlıyorsunuz. Bu bölgede bunlar çıkıyor. Önemli şeyler bir, başlangıçta olduğunuz için Enderman'ler size fazla hasar verebilecektir. Çok bunlara savaşmamanız lazım. Ve zırhınızın iyi olması lazım ki Enderman'lerden tek yemeyin. Mesela ben kırdım. Bazen item veriyor, bazen de bu Endermite'ler çıkıyor. Bu Endermite çıkması daha iyi bir şey bu arada. Çünkü görüyorsunuz şu an 4K para aldım bir bloktan 4K. Mesela bunu da kırayım, ne verecek? Yine Endermite daha güzel. Çok daha, hatta 3 tane çıktı. 2 tane daha bunu verdi. 10K para oldu mesela. Buradan da 1.5K da bunu vermiş. Ender Pearl zaten Enderman'den geldi. Bir tane daha kırayım. Mesela bu sefer de 2 tane bunu verdi ki 11K. Görüyorsunuz dostlar, hani çok daha fazla anlatmaya gerek yok. Şunları da kendim attım. 2-3 tane blok kırdım. 20K para kazandım. Tabi biraz şu an şanslıyım. Daha da az gelebiliyor. Neyse yani bu kadar. Son para kazanma yöntemim de buydu. Dediğim gibi hızlı hızlı anlattım. Hatta burada da 2 tane, bir tane daha kırayım. Endermite. Ha, bu sefer bunu verdi. Bunları da öldürelim. 2 tane daha kırdım. 1K artı 5.5K 6.5K para yine kazandım. Bu şekildeydi. Bu da son para kazanma yöntemimdi. Size bu videoda hızlıca 3 adet Early Game için, hatta direkt oyunun en başına para kazanma yöntemi gösterdim. İlki şuradan göstereyim. Corrupt Fragment'lardan al sat yapmaktı. İkincisi küreğinize kum kasmaktı. Üçüncüsü de buradaki Ender node'ları toplayıp kazmanızla kırmak dostlar. Buradan artık 3 tane yöntemden hangisi sizin için daha iyiyse, hangisi daha zevkli veya az sıkıcı geliyorsa ondan birini seçip o yöntemi uygulamanız gerekiyor. Bu sayede başlangıç oyunda rahat şekilde para kazanabileceksiniz. Hemen şuraya geçeyim. Videonun bitirişini de yapayım. Video bu kadardı. Zaten gibi kısa ve öz oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.